Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Sıradaki ödülümüzün kategorisi İnovatif Uluslararası Doğrudan Satış Markası. Ödülünü almak üzere sahneye QNET adına Türkiye Bölge Finans Müdürü Sayın Serdar Tarsusluoğlu'nu davet ediyoruz alkışlarınızla.
Serdar Tarsusluoğlu. QNET, İnovatif Uluslararası Doğrudan Satış Markası. QNET. Serdar Bey hoş geldi efendim. Hemen kendisinden duygularını ifade edecek cümleler alalım.
Herkese iyi akşamlar. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, doğrudan satış firmasının öncü firması QNET Türkiye olarak e, bu güzel ödüle layık görmek gerçekten bizim adımıza çok keyifli. Onun için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu gece ödül alan her firmayı ve herkesi tek tek tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz efendim, aramızda olduğunuz için var olun.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Değerli dostlarımız, güzel sanatçılarla, tatlı güzel müzik enstantaneleriyle ve beyefendi gibi efendim onlarla insanlarla gecemiz devam edecek. İşçi gelip de sahneye kadar. Yalnız fotoğraf çekmenizi istemiyoruz. Yalnız yürümenizi istemiyoruz. Masaya kadar bırakacağız. Hatta eve gelip üstünüzü örtebiliriz. Evet.